Devlet ve Türkiye'yi yönetenler Ankara'da bu tehdidi bertaraf etmek üzere ciddi, radikal bir karar akıllarından geçirdikleri anda bu işi tahrik eden unsurlar bunu anında algılar ve daha uygulamaya konmadan bu işin beli kırılır. Öyle bir niyetleri ve öyle bir gidişleri olmadığını bildikleri için bunu devam ettiriyorlar. Yani Ankara'da balığın başında ciddi bir algılama, ciddi bir karar daha içerilerde telaffuz edildiği anda bu Türkiye'nin dört tarafında etkisini gösterir. Bu yani
Hocam Sayın Başbakanımız da bizim mevkimizden yetişme.
Siz özür dilerim, çok, çok dağılsın istemiyorum ama bu konu sadece yürütmenin e, konusu mu? Çünkü işin bir de yasama tarafı var. Polis bugün şikayetçi. Aynı adamı beş defa yakalıyorsun.
bakın yasaları, tabii
Beş defa da.
O da ayrı bir sorun.
yasaları da yasaları da tahrip ettiler. Yani Milli Güvenlik Kurulu'nu tahrip ederek uluslararası terörle Türkiye'nin mücadelesini veya büyük manada terörle mücadelesini zaafa uğrattılar. Avrupa Birliği'nin Türkiye'yi içeriden iyice irinleştirmeye yönelik Kopenhag kriterleri sloganı adı altında dediklerini yaparak da inzibati düzeni bozdular Türkiye'de. Yani Türkiye her adımda, her alanda bir kaosa ve bir çıkmaza itiliyor. Türkiye'de bir tahrip çalıştırılıyor. Maalesef Türkiye'yi yönetenlerin bunun farkında olamadıklarını görüyoruz. Bunun farkında oldukları zaman her şeye rağmen bugünkü yasalarla da bu aşılır. Yeter ki o niyet ve tavrı koysun. Ankara o tavrı koyamıyor.